Selam dostlar, yeni bir rehber videosu ile karşınızdayım. Hadi başlayalım. Oyuna yeni başlayan oyuncuların gelişmek için uğraşırken item craftlamadığını fark ettim. Tabii ki bunun sebebi craft itemları ya da sistemin nasıl işlediğini bilmemeleri. Ben de bu konu hakkında Türk komünitesine bilinmesi gereken her şeyi anlattığı bir video yapmak istedim. Bu videoda sizler ile Craft Order nasıl verilir, Craft'ta kullanılan eşyalar ve Craft neden bu kadar önemli gibi sorulara cevap bulacağız. Ancak sadece Craft Order vermeyi öğrenmek istiyorsanız şu dakikaya giderek direkt nasıl verildiğini öğrenebilirsiniz. Öyleyse başlayalım. Öncelikle Item Craft isminden de anladığınız gibi meslekle eşya üretmektir. Ancak istediğiniz eşyayı üretebilecek mesleğiniz yoksa bunları komisyon ödeyerek başka oyunculara ürettirebiliyorsunuz. Buna da zaten Craft Order diyoruz. Peki craft itemlar neden bu kadar önemli? Craft itemlar yüksek item level'lara çıkmaya başladığınız dönemde dungeon'dan ve raid'den item düşürüp gelişmekten ziyade daha garanti ve daha kolay şekilde erişilebilen bir yöntemdir. Bu kadar önemli olmasının bir diğer sebebi ise Mythic Raid yapmıyorsanız Mythic Raid'lerden aldığınız itemlardan sadece 3 item level düşük eşyalar üretebiliyor olmanız. Karakterinizin giydiği tüm eşyaları craftlatabilirsiniz. Ancak burada da bir iki tane sınırlandırıcı mekanizma var. Bunları daha iyi anlamamız için ise item yaptıracağınız zaman kullanılan elemanları bilmemiz gerekiyor. Yüksek iLevel'lara sahip itemlar üretirken sadece toplayıcılık ile toplanan materyaller ve bunların işlenmiş halleri yetmiyor. Bunların yanında Sparks of Omen, Enchanted Crest gibi üreteceğiniz item'ın item level'ını belirleyen Craft Reagent'lar kullanılıyor. Buradaki sınırlandırıcı faktör bunların haftalık belli limitleri yani cap'lerinin olması. Sparks of Omen'i anlatarak başlayalım. Şu anda adı Omen ancak sezon veya da expansion değiştiğinde bunun adı değişebilir. Ancak adı ne olursa olsun mantığı aynıdır. İki tane Fractured Sparks of Omen ile 250 Valorstone kullanarak üretilen bir Reagent'tır Sparks of Omen. Fractured Sparks'lar oyunda yapılan her etkinlikten düşebilir ve yapacağınız her epic item'da Sparks of Omen kullanılır. Ancak PvP itemları hariç bunlarda Sparks of Omen kullanılmıyor. Buradaki problem demin de söylediğim gibi Fractured Sparks'ların haftalık belli bir miktar çıkması ve Omen'in üretilecek her epik eşyaya kesinlikle eklenmek zorunda olması. Ve eğer elinizde Omen yoksa item'ı direkt üretemiyorsunuz. Bu limit genelde yeni başlamış sezonlarda başınızı çok ağrıtan bir durumdur. Sezonun başında bunlar ile hangi itemları üreteceğinize karar vermeniz gerekir. Sparklarınızı boşa eğerseniz bir sonraki haftaya kadar item craftlayamayabilirsiniz. Sezon sonlarına doğru ise tüm sezon boyunca toplanabilecek sparkları karakteriniz yaptığı her aktiviteden elde edebiliyor. Doğal olarak sezon sonunda bu tarz bir problem ile karşılaşmıyorsunuz.
Bir diğer item üretimimizi sınırlandıran ve üretimde kullanılan Reagent ise Enchanted Crest'tir. Ancak Omen'in aksine Crest olmadan da item üretebiliyorsunuz. Bunu elde etmek için Dungeon ve Raid'lerden çıkan currency halindeki Crest'ler ile Reagent hali satın alınıyor. Bu Reagent'ın satıcısı Enchanted Trainer'ların yanında bulunan Enchanter'ların supplier'larıdır. Bu vendor Dornogal'da bu noktada bulunuyor. Bu Reagent'ı aldıktan sonra sizden istediği matlar ile birlikte Enchant ile uğraşan bir oyuncuya Craft Order vererek Enchanted Crest yaptırıyorsunuz. Crest'in craft'taki olayı ise eşyanın item level'ını belirlemesidir. Ne kadar yüksek zorluk seviyelerine sahip dungeon ve raid'ler yaparsanız oradan aldığınız crest'ler de o kadar yüksek olur ve bu crest'lerle daha yüksek item level'a sahip eşyalar üretebiliyorsunuz. Bunun problemi ise itemlarımızı upgrade'lerken 15-15 olacak şekilde de Crest'in currency hallerini kullanıyoruz. Ve yeni sezonlarda her hafta 90-90 olarak artıyor bu limitler. Anlayacağınız Crest'te de önce düşürdüğümüz itemları mı güçlendireceğimize yoksa item mı craftlayacağımıza karar vermemiz gerekiyor. Gelelim Craft'ın diğer elemanlarına. Şimdi sayacaklarım Auction House'dan direkt Gold ile satın alınabilen eşyalardır. İlk olarak materyaller Craft'ın en önemli elemanlarından birisidir. Çünkü üretilecek eşyanın kalitesini kullanılan materyallerin kalitesi direkt olarak etkiler. Kalite de eşyanın item level'ını etkiler. Bundan ötürü en yüksek kalitede eşyalara sahip olmak için en yüksek materyaller kullanılır. Bir başka üretim elemanı ise Inscription mesleğiyle uğraşan oyuncular tarafından yapılan missive'lerdir. Bunlardan biri eşyaya eklendiğinde yapmak istediğiniz eşyaların statlarını belirlemenizi sağlar. Bu üreteceğiniz eşyanın statının belli olmadığı random statlar ile çıkabilecek olan her üretimde kullanmanız gereken bir eşyadır. Yoksa stat olarak işinize yaramayacak şeyler gelebilir ve itemlarınızı recraftlamak zorunda kalabilirsiniz. Son eleman ise Embellish'tir. Bu da oyuncular tarafından üretilir. Embellish, üreteceğiniz eşyaya ekstra unique özellikler kazanmasını sağlayan bir buff gibidir. Karakteriniz maksimum 2 Embellish'li item kullanabilir. Item craftlarken de buna dikkat etmeniz gerekir. Yoksa Embellish'i silmek zorunda kalabilirsiniz. Bunun için de recraft atmanız gerekir tekrar. Bunu da anlattıktan sonra craft ile alakalı tüm elemanları öğrenmiş oluyoruz. Geriye nasıl craft order vereceğimiz kalıyor. Craftlayacağımız item'a karar verdikten sonra kendimize bir crafter bulmamız gerekiyor. Şehirdeyken chatte görürsünüz. Crafterlar ve buz satan, servis satan oyuncular durmadan chat ekranında reklam atarlar. Buradaki meslekle uğraşan kişilere bu eşyayı yapıyor mu diye whisper atabilirsiniz. Veyahut da üreteceğiniz eşyayı 4. chat kanalından yazarak size geri dönüş yapmalarını bekleyebilirsiniz.
Crafter'ınızı bulup parada anlaştıktan sonra Craft Order vermek için Dornogal'da bulunan bu bölgeye gitmeniz lazım ve adının altında Crafting Orders yazan NPC'lerden biriyle konuşmanız gerekiyor. Açılan sayfada yapmak istediğiniz eşyanın türünü seçmeniz ve item'ı bulmanız lazım. Veya da direkt ismini yazmanız gerekiyor search kısmına. Bu noktada kafanızın karışmaması için filter kısmından Current Expansion Only seçeneğini işaretleyerek sadece bu expansion'da gelmiş olan craft itemlarını görebilirsiniz. Yaptıracağımız eşyaya tıkladığımızda bizden materyalleri koymamızı istediği kısma geliyoruz. Burada eşya için istediği materyalleri Auction House'dan alıp Sparks of Omen'de yerleştirdiğimizde eşyamız üretilmeye hazır oluyor. Ancak eşyanın statlarını belirlemek isterseniz Missive, ekstra özellik ekleyecekseniz Embellish ve item level'ını daha yüksek istiyorsanız da Enchanted Crest yerleştirmek zorundasınız aşağıdaki optional kısmından. Bütün her şeyi yerleştirdikten sonra sağ üstteki Public Order yazısını Personal Order'a çevirmeniz gerekiyor. Minimum Quality'yi de en üste çekiyoruz. Bunu yapmayı unutmayın. Kötü niyetli bir oyuncu bunu yapmadığınızı görürse size en üst kalitede üretim yapmayabilir. Ardından Minimum Quality'nin çıkacak boşluğa crafter'ınızın nickini yazıyorsunuz. Komisyon kısmına da anlaştığınız miktarı giriyor ve place order deyip topu crafter'ınıza atıyorsunuz. Crafter'ınız eşyayı ürettikten sonra bu eşya size mail olarak gelecektir. Yani craft order verdiğiniz kısımdan eşyayı almıyorsunuz. Bu noktada kafanız karışmasın. Craft order sistemi bu şekilde çalışıyor. Bir de başka bir konu üzerine bir örnek vermek istiyorum. Bir item yaptırdınız. Sallıyorum, bu eşyanın item level'ı 606. Sonradan da Mythic Plus'ta Crest farmladınız ve Enchanted Crest yaptırdınız. Ve eşyanızın 619 item level versiyonunu üretmek istiyorsunuz. Bu eşyayı sıfırdan yaptırmanıza gerek yok. Çünkü Craft Order verdiğiniz NPC'de eşya türlerinin en üstünde Start Recrafting Order diye bir seçenek var. Bu önceden yaptırdığınız eşyaları normalden daha az matlar vererek tekrar üretmenize yarıyor. Eski eşyalarınıza ek yapmak isterseniz stat değiştirmek, embellish ekleyip silmek ve item level'ını yükseltmek gibi durumlarda burayı kullanıyorsunuz. Bu şekilde yeniden aynı eşyayı üretip Sparks of Omen'lerinizi boşa yemiyor ve başka bir item için bunları kullanabiliyorsunuz. Recraft ile alakalı son bir bilgi de Recraft yaparken sizlerden ekstra bir materyal istiyor. Bunun adı Artisan Acuity. Bu Reagent Auction House'dan satın alınabilen bir şey değil. Buna meslek yapan oyuncular rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Ama sıfır bir oyuncuysanız ve meslek ile hiç uğraşmıyorsanız Craft Order verdiğiniz noktada binanın içinde bir NPC'de görev var. Ve bu görevi yaptığınızda size 350 Artisan Acuity veriyor. Bu şekilde tüm sezon boyunca ihtiyaç duyacağınız Artisan Acuity'ye sahip olabilirsiniz.
Dedikten sonra da sizlere craft itemları ve craft order sisteminin tam olarak nasıl çalıştığını anlatmış oluyorum. Sizlere tavsiyem, craft item kullanmıyorsanız kesinlikle yaptırmaya başlayın bence. Dediğim gibi en üstün 3 item level altına sahip itemlara direkt olarak sahip olabiliyorsunuz. Craft order yaptırırken minimum quality'ye kesinlikle dikkat edin. Enchanted Crest'ler de Craft Order'la yapılıyor. Bunu unutmayın. Son olarak da her zaman birden fazla crafter'a fiyat sorun ve videoyu koyduğum dönemde eğer item yaptıracaksanız da 5K'dan fazla bir komisyon ücreti vermeyin. Video umarım hoşunuza gitmiştir ve işinize yarar dostlar. Kanalda görmek istediğiniz videoları ve tavsiyelerinizi bana yorumlarda bildirmeyi ihmal etmeyin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar dilerim dostlar.